Yani mümin kıyamda dururken görülecek, secdeye var, varırken görülecek, rükûda Sübhane Rabbiyel Azim derken görülecek. Mümin ehli salattır. Ya. Biz de müminiz, biz de Müslümanız. Sadece siz mi? Geçen dersimde söyledim. Ama seni hiç camide görmedik yahu. Evet. Hiç hayatında seni camide görmedik. Müslümanlar gözyaşlarıyla Allah'a ve arşa el açarken, çok garip muhterem Müslümanlar, yanlış anlamayın Allah'ınızın aşkına diyorum. Bazen camide bile böyle dikkat ediyorum. Dua et, içli bir dua ediyorum. Bazılarının dudağı hiç devinmiyor bile, amin de demiyor. Ya. Yani dua etme külfetini de ben alıyorum. Dua ediyorum, dudağı devinmiyor. Halinden belli. Evet. Yani latife ediyorum. Cemaat-ı Müslimin, yanlış anlamayın. Bazen böyle birini gördüm mü kürsüden pek yakasını bırakmam. Kritik ederim onu devamlı, bakalım ne yapacak filan diye. Öyle en can alıcı mevzularda kıpırdamıyor bile hiç. Ruhunda bir canlılık yok. Taş mı kesildin ay mübarek adam yahu? Ha ne olur Rabbin yüce rızası için, Rabbin yüce rızası için, cennet ve cemali için sende de bir cıkırdama olsun. Hacı Veyiszade Üstadımın tabiri bu muhterem Müslümanlar. Senin içinde de bir kaynama olsun. Sende de bir kabarma, bir galeyan olsun. Sende de bir aşk ve vecit ve cezbe meydana gelsin. Hayır muhterem Müslümanlar. Evet. Namazlarını kılarlar, zekatlarını verirler. Muhterem müminler, bir cumam kaldı. Başım sağ olur ölmezsem o bir cumada veda edeceğim inşallah. Resulullah'ın huzurunda olmaya ayrılacağım. Evet, bir cumam kaldı. Hani bir söz var muhterem Müslümanlar, bırakın da öleyim diye. Evet. Dünya bizim dünyamız olmaktan çıkmış Müslümanlar. Bırakın da ben öleyim Allah'ınızın aşkına. Yani tanıdıklarından çok muhtereme bir anne vardı da bazı şeylere sıkıldı mı, evladım diri kabri yok ki gitsem derdi. Evladım diri kabri yok ki gitsem derdi. Bazen diri kabri arıyor insan gitmek için muhterem müminler.